Gidiyoruz hareket gidiyoruz? Türkiye'ye gidiyoruz. Ece. Üzmürlüğe gidiyoruz. Ece taraf böyle. Şapkalarımız hemen şey içinde dolu. Kettik. Ay de, ya, sen hiç sen çünkü bu bir avtobüse bir ben de orada. Seyyar el Ben Şehrimiz ayıba ressamı tutmuş. <laughs> Temel bir şekilde İzmir, Denizli, Fethiye, Şöyle 18 gün her daha ele gözelsiz her halinizde. Haftamız hazırda, hazırda <laughs> <Bunu yıkırım uzadı. gülüyor> tanınacak bir Ben şu Bu ne kırmızı da? Allah'ın bir avtobusda. Denizin ortasında qaz atmış alıp tapan bizik. <laughs> Lidmi ne nasılsın? Ela ya. Geçtik. <laughs> yani denizin ortasında bu yaşayan adamı da biz de sabit edin Opsa Hopsa başı

Şakir Bey salam. Merhaba. <laughs> merhaba, merhaba. İnşallah biz de hareket edeyiz. Biz bugün Pamukkale'ye gidiyoruz. Çok güzel bir insanla tanıştık. Böyle. Denizli'de yaşıyor. Aslen Şakir Iğdırlı Bey. Şakir Bey. Teşekkür ederiz. Dün gece de bizi Bire yolda koymadı. Insan. İşte. Yine maceraların yolunda güzel yani. insanlarla tanış oluru. Olan biri Şakir Bey'di. Her zaman. Yardım olur, Nece değiller, hazır gibi yetişip. Çünkü gelbimiz güzeldi bizim. Personel güzel hizmet etmek güzel bir şey. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. <laughs> mavi mavi. <laughs> <laughs> <Yarıncıları>. Ya mavi. <laughs> Aa, burası fabrika dedi. Kilişi 40 euro. Daha arası 90 mata yakın buldu. Yani geldi bana nezara alın. Bildiğiniz bir anı burada şekil çektim. Mevcut yoksa matur vermez. Ve arazide. Neyse üstüne pul koyup ofis tarafları görmezsiniz. Yani bura gelende bunlar hamısı nezir alın. Yani hiçbir pulsuz değil. <T Murat> <gülme> Burada da bir aydınlık edilmiş. Oh. 250 TL Kendisi de aydınlıyor.